Nasılsın sen?
Sağ ol oğul, sağ ol.
Ne yapıyorsun burada?
Ne edim oğul, ne edim? Geldim gidiyorum doksan yaşına.
Ee,
Dedim ki dünyada abela bir arabam olsun da binem.
e verirse o ha kullanabilecek mi?
En aşağı. Oo. He he gel.
Allah Allah, Allah Allah.
Gel oğul. Al bunu.
He, ben çalışayım burada.
Bunu da he sen al.
Ne yapayım burada? Odun mu keseceğim?
He oğul.
Bismillah. Oy vay vay. Dede yardım edeyim sana, yardım edeyim. Dedim süremezsin sen onu. Ya beceremezsin şimdi. Uçarsın ki araba gibi. Sen şey yapamazsın. Koca araba.
Yok. Yok oğul yok. Sen dur burada. Ben gelirim şimdi.
Ya dede. Dede dur dede. Dede.